Devam ediyoruz Gece Kuşu'na. Şimdi çok önemli bir doktor konuğumuz var. Namık Kemal Üniversitesi Başhekimi Nejat Hocam bizimle birlikte, doçent doktor Nejat Altıntaş. Şimdi ben size şunu soracağım.
Tabii.
Hafif aksırıyorum, tıksırıyorum. Hemen aklıma korona geliyor. Bunu ben söylemiyorum, herkes söylüyor.
Değil mi? Paniklediler.
Bu paniği azaltmak için bu rahatsızlığın semptomları neler?
Hı hı.
Griple, nezleyle, soğuk algınlığıyla ve türevleriyle, başka hastalık bilmiyorum ama yani bunlarla çok benzeşen yönleri de var deniyor.
Nasıl fark ediyor? Ayırıyoruz, değil mi? Tabii.
Bunu bir ayrıştıralım mı lütfen?
Tabii, tabii. Şimdi bu soru bana çok geliyor. Yani çünkü en ufak aksıran, tıksıran hemen hastaneye geliyor. Ben koronavirüs oldum diyor. Şu an topu topu kırk sekiz tane hastamız var. Ama kırk beş milyon tane de panik ataklı hastamız var. Bu kesin.
Hı hı.
Yani panik atak oldu insanlar çünkü önüne gelen çıktı televizyonlarda açıklama yaptı. İnsanların kafasını karıştırdı. Şimdi bir kere arkadaşlar griple e, bizim bildiğimiz influenza'yla bu tamamen farklı. Birincisi gripte daha ziyade burun akıntıları olur, eklem ağrıları olur, ateş olur. Ama en çok gittiği şey nedir? Salya sümükle gider. Bunda ise daha ziyade kuru öksürüklerle gider. Yani ate- hastanın ateşi vardır, yine eklem ağrıları, halsizlikleri vardır ama kuru öksürükleri vardır. Arkasından da nefes darlığı başlar.
Yani salya sümük durumu, bir salgı durumu yok bunda. Bu içe akıyor zaten galiba.
Aynen.
Yani akciğerleri.
Yani kuru gidiyor. Direkt akciğerlerin içerisine gidiyor.
Peki hapşırma var mı mesela?
Hapşırma da yok.
Hapşırınca kurtardık.
Evet, hapşırınca kurtarıyor.
Hapşırık varsa kurtardık.
Burun yanıyor, hapşırıyorsanız kurtarıyor. Bunu anlamanın en iyi yöntemi şu Gökhan Bey.
Şu mu?
Hasta, tabii öncelikle bir ateşi ölçeceğiz. Ölçtük bir bakalım. otuz altı buçuk yırttınız. Hastalık yüzde seksen altı insanda ateşle gidiyor. Şu an sizde yok demektir. Bu en azından şu on dört günü yırttınız.
Evet, ben ben kurtardım.
Ama e, hastalığın en önemli e, gitme belirtileri e, akciğerin içerisine inip akciğerin içerisindeki nefes borusunu kapatmak. Yani nefe, alveol dediğimiz hava keseciklerinin içerisini kapattığı için nefes alamıyor. Bunu anlamakta nasıl? Çok basit. Bir gün kalktınız. Nefes alır, ateşiniz var. Nefes alırken nefesinizi bir tutun. Nefes aldık, doldurduk ama fazla nefes alacağız. Niye? Çünkü içeriye havayı fazla girerekten içeriği tahriş edeceğiz.
Hı hı.
Böylece tahriş ettiğimiz zaman on saniye tutabiliyor muyuz buna bakacağız. Aldık, tutuyoruz. Evet. İyi gidiyorsunuz.
Evet, tutabiliyormuşuz. Süper. Eğer bunu tutabiliyorsanız, öksürmüyorsanız ve sizin henüz Türkiye içerisinde yayılım yoktur. Genelde yurt dışından gelen hastalardan var. Yakında Türkiye içerisinde yayılımlar olacaklar, o ayrı. Ama yurt dışından gelen birisiyle tem- temas olursa ve ben size şunu söyleyeyim.
Ne kadar yayılır? Var mı bir tahmininiz?
Bu bir kere e, çok dayanıklı bir virüs değil. Koronavirüs bize bu kadar hastalık yapıyor olmasının sebebi vücudumuz hazır değil. Bu hayvan virüsü, siz bunu tanımıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında grip virüsü bundan daha kötü virüs. Ama
Hayvan virüsü dediniz de o zaman evlerinde hayvan besleyen insanlar biraz daha bağışıklığı güçlü olabilir mi?
yok, hayır hayır. Bu yarasalarda bulunan bir hayvan virüsü. Diğer hayvanlarda bulunmuyor.
Hı hı. Ki insandan hayvana geçtiği literatüre de geçmemiş.
Dolayısıyla yok, hayır.
Ama evinde hayvan besleyen insanların bağışıklığı biraz daha yüksek olur gibi bir genel kanı var ya da böyle bir söylenti duyuyoruz şu günlerde.
Bu virüs için değil.
Değil.
Eğer o pet dediğimiz ev hayvanlarının içerisinde taşıdığı bir virüsler varsa onlara karşı bir immünite, yani bağışıklık sistemi gelişmiştir. Bizim grip, grip mikrobumuz bundan daha kötü ama vücudumuz hazırlıklı. Çocukluktan beri geliyorsunuz. Bu yarasadan geldi, sizin tanımadığınız bir virüs. Tanımadığınız bir virüs vücudunuza girdiği zaman ne oluyor? E, vücudun savunma hücreleri diyor ki ya ne girdi benim içime, benim haberim yok diyor. Onu öğrenene kadar süre geçiyor ama o sırada sizin vücudunuzu virüs istila ediyor. Yani aslında güçlü bir virüs değil. Yani adı üstünde aslında şirin bir virüs, koronavirüsü, yani etrafında hale olan. Yani burada da herhalde bir görseller vardı herhalde geçti ama e, gelirse tekrar onun üzerinden konuşuruz.
Evet.
Etrafında hale olan, haleli taş şeklinde, aynen taş şeklinde.
Taç şeklinde ki zaten korona ismi oradan geliyor.
Aynen korona taş demektir.
Koronavirüs.
Ee, burada da hazır gelmişken göstereyim.
Ah bu yarasalar yok mu bu yarasalar?
Aslında yarasaların şu özelliği var. Siz bunların habitatına girmemiş olsanız, yani yaşam alanlarına girmemiş olsanız dünyanın en sevimli, en tatlı hayvanları. Yani bunlar öyle fazla oraya buraya uçan hayvanlar değil. Siz ne yaptınız? Adamların arazisine girdiniz. Yani Arjantin'de işte e, Arjantin'deki bölgelere girdiniz. Çin'deki bölgelere girdiniz. Biliyorsunuz Çin'de bir kıtlık başlıyor. Dolayısıyla Çinliler ne yapıyor? Vahşi hayvanları üretmeye başlıyorlar.
Bir de bu var.
Arkasından evet bu da şu. Yarasa ilkinde SARS'tan, SARS mikrobundan misk kedisi dediğimiz bir canlıya geçti. Bunda ise buna da artık yeni adı artık kovid on dokuz değil SARS-CoV iki diyoruz. Yani artık bu da SARS gibiymiş. Misk kedisine geçti. Bu, bu SARS'ın geçtiği misk kedisi.
Hı hı.
Demin ki Pannaquin de
Bunu da mı yiyorlar?
bunu da yiyorlar. Bunu yiyorlar, yalnız şu ankini yemiyorlar. Bu
Yok ben kedi yemiyorlar, hani köpek yiyorlar. Ne bulsalar yiyorlar gerçi de.
işte sık evet, misk kedisini yiyorlar hem de besliyorlar da.
Vallahi bilmiyordum ben mis kedisi yediklerini.
Aynı zamanda besleme. Evet, bu hayvanı şunun için kullanıyorlar. Bunun üstünde bakın, bu aslında böcek yiyen bir hayvan. Üzerinde keratin dokusu var.
Hı hı.
Keratin yani tırnaklardaki dokunun aynısı. Bunlardan tarak yapıyorlar, süs şey için kullanıyorlar. Bu hayvanı onun için avlıyorlar. Ee, bu hayvana ve yılana geçiyor. Yılandan da ıslak alanlarda daha iyi büyüyor virüs.
Dolayısıyla da o özellikle Wuhan bölgesinde ne, ne, nedir alan? Ya, ıslak bir alan. Ama farklı bir şey daha var. Orada çalışanlarda çok fazla hastalık ağır gitmedi. Çünkü onlar bu virüs, yani virüsle mütemadiyen yavaş yavaş karşılaştıkları için onlarda daha iyi direnç gelişmiş. Bunu yiyenlerde daha fazla hastalık ağır gitti.
Hmm. İşte şu virüs zaten taç şeklinde.
Burada da aynen, aynen bu virüs, evet, aynen, taç şeklinde bu işte bu taçla gidiyor, akciğerlere yapışıyor. Biz buna şöyle diyelim, bakın şu uçlarına mıknatıs gibi düşünelim.
Hı hı.
Mıknatısın gidip bir yere yapışabilmesi için ne olması lazım? Onun yapışacağı bir alan olması lazım. Mıknatıs cam, cam bir alana yapışmaz. Karşısında bir mıknatıs olması gerekiyor. Bu mıknatıs da bizim akciğerlerimizde var, kalbimizde var, bağırsaklarımızda var. Erkeklerde ve özellikle tütün ürünleri tüketen erkeklerde, tansiyonu olanlarda ve diyabeti olanlarda ve kirli havada yaşayan, yani daha fazla atmosfer olarak kirlenmiş bölgelerde yaşayanlarda bu virüsün yapıştığı diğer mıknatıs, tıptaki ismine A C iki reseptörü diyoruz biz buna. Bu daha fazla, dolayısıyla bu kişilerde hastalık daha fazlasıyla gözüküyor.
Erkeklerde daha mı çok?
Evet, erkeklerde daha çok, kadınlara göre daha çok ve ileri yaşlarda da daha çok. Ee, dediğim gibi bu ürünleri tüketenlerde daha çok. Çocuklarda çok ciddi yayınlar var. Çok çok az. Yani bir yetişkin erkeğin ellide biri oranında azlıkta. Dolayısıyla hani e, genelde ailelerin en çok korktuğu şey şu, çocuğuma ne olacak diye. Çünkü aileler çocuklarını daha düşünüyorlar. dokuz yaşın altında genelde çocuklarda hiçbir şey olmuyor. Şu ana kadar ölen çocuk yok. Hastalanan var. Hafif ateşle e, ve öksürükle geçiriyorlar. Onun sebebi de bu e, reseptörün, bu mıknatısın karşılığının çocuklarda az olmuş sebebi.
Anladım. Burada sürekli televizyonda her köşede bundan bulabilirsiniz.
Süper.
Sürekli ellerimizi bir şekilde dezenfekte ediyoruz.
Evet.
Eldivenlerimiz var, ara sıra takıyoruz. Zaten ateş ölçerle <laughs> geziyorum ben.
<laughs> Süper.
Doğru mu yapıyoruz yoksa bunlar bir anlamı yok mu?
Evet.
Yani mesela bu eldivenle ilgili çok şey duyuyoruz şu anda. Hani takınca işte elin içi terliyor, bu virüsün daha kolay e, yerleşmesine ya da bulaşmasına yol açar falan.
Evet.
Nedir bu işin doğrusu?
Şimdi bir kere bunun içerisinde yaklaşık yüzde seksen alkol var, yüzde beş de izopropil var. Dolayısıyla izopropille yağı çözüyorsunuz, alkolle de e, virüsleri öldürüyorsunuz. Bizim için önemli ölçü şu, içindeki alkol oranı yüzde yetmişin üzerinde mi? Bunlar da genelde yüzde yetmişin üstünde.
Hı hı.
Bunu yalnız şöyle yapacağız. Bunu eğer elimizde imkan varsa bunu aldıktan sonra böyle bir tane alalım.
Hı hı.
Şöyle yapalım. Bunu elimize her tarafına, özellikle şu bilekler de dahil olmak üzere güzelce süreceğiz.
Bütün aralarına süreceğiz. Şu parmağı kesinlikle unutmayacağız. Niye? Asansöre biniyorsunuz, neyle basıyorsunuz? Bununla basıyorsunuz. Metroya biniyorsunuz, neyle tutuyorsunuz? Burayla tutuyorsunuz. Yani içini kullanıyorsunuz. Mümkünse asansöre dışıyla basın. Bu bir. İkincisi, takı kullananlar için söylüyorum. Bu dönemde mümkünse takılarınızı takmayın. Çünkü takıların içerisinde mikropları e, barındırma imkanınız artıyor. Bu bir. İkincisi de mutlaka tırnaklarınızı kısa kesin. Tırnaklarınızın içerisinde de mikrop yerleşmesine izin vermeyin. Ne yapıyoruz? Demek ki şu parmakları güzelce yıkıyormuşuz. Bu bir. İkin, eldiven, eldiven şu.
Eldiven vaziyeti. Takalım mı, takmayalım mı?
Şimdi doktorlar bilirler. Biz bunları takarız ameliyat esnasında. Bunu taktığın zaman yarım saatten sonra elleri terletmeye başlıyor. E, e, çok ciddi düzeyde terleme yapar. Artı bunun içerisindeki ısı artmaya başladığı zaman kırk beşinci dakika, yani daha bir saat olmadan önce bunun içerisindeki porlardan, por yoktur ama şu an, buralarda porlar oluşur, delikler oluşur ve içerisine geçirmeye başlar. Nasıl anlayabilirsiniz? Bunu alın, takın, kokulu bir şey olsun, mesela sarımsak olsun. Sarımsaklı suyun içerisine elinizi batırın. Elinize yarım saat beklesin. Yarım saat sonra elinizden çıkarın, elinizde sarımsak kokusunu alacaksınız. Yani dolayısıyla
Yani geçirgen bir şey kullanmaya gerek yok, onu anlıyoruz.
hatta terletiyorsunuz elinizi. Eliniz terlediği için e, e, daha kolay yapışıp daha içeriye gitmesi kolaylaşıyor. Kullanalım. Hayır. Probiyotik vücutta zaten yani enflamasyon yapıyor, yangı yapıyor. Yani vücutta bir savaş oluşuyor. Zaten siz virüsle bulaştığınız zaman virüsle ayrıyeten bir savaş yapıyorsunuz. Dolayısıyla probiyotik kullanmanız doğru değil, bu bir. İkincisi, vitaminlere geldiğimiz zaman vücutta zaten bu vitaminler depo ediliyor. A, D, E, K vitaminleri zaten depo ediliyor. Siz ekstradan yani vitamin almanıza gerek yok.
E şu anda her dakika neredeyse bir vitamin e, söylemiyle karşı karşıya kalıyoruz.
dört ay bunu depoluyor.
Sosyal medyada reklamlar almış başını gidiyor. Her yerden vitamin saldırıyoruz.
İşte insan insanların anlatacak şeye ihtiyacı var. Yani anlatıcı prim yapmak gerekiyor. Yani ne yapacak? O da onunla prim yapıyor. Ee, dolayısıyla da işte önüne gelen çıkıyor, konuşuyor.
Yani vitamin kullanımı çok da doğru değil. Yani vücut zaten depoluyor bunu.
Değil. Sebebi şu.
Fazlası zarar veriyor mu?
Se- herhangi ekstra bir şey almanıza gerek yok. Siz evinizde en önemli şey, sıhhatli besleneceğiz. Yani ortalama yağlardan ve proteinlerden oluşan, karbonhidrattan daha az oluşan bir, yani ne, ne biliyorsanız, evinizde ne yiyorsanız onu yiyeceksiniz.
Bir de tabii mevsiminde,
Mevsiminde yiyeceksiniz.
zamanında tüketeceğiz.
Evet, yani C vitamini olaraktan evet greyfurtunuzu, şeyinizi, meyvenizi tüketeceksiniz ama ekstradan bunu tüketeceğim, şunu tüketeceğim diye gerek yok, panik yapmanıza gerek yoktur.
Uyku?
Uykuya gelmeden önce halkımız panik yapıyor. Yani ben de üniversite başhekimiyim söylediğiniz gibi hastanelerin içerisinde böyle panik ataklı hastalar doldurmuş vaziyette. Bakın arkadaşlar, yüz tane kişi hastalandığı zaman seksen beş tanesi zaten Ayaktan geçirecek, hiçbir sıkıntıları olmayacak. Sadece az bir ateşleri olacak, bir parça da öksürecekler. Bu kadar. seksen beş kişi. Geriye kalan on beş kişinin on tanesini biz hastaneye yatıracağız. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı olmayacak. Bunlar da son derece rahat geçirecekler.
Hı hı.
Geriye kaldı beş tanesi. yüz kişiden beş tane. Bunlar sıkıntılı grup. Bunlar kim? İleri yaşta olan. Gençler değil ama.
Ki zaten şu anda Türkiye'de görülen vakalarda kırk yaş üstü. Dünyaya baktığımız zaman da hep yaşlı grubundaki insanlar.
Tabii ki. Tabii ki. Yani bu reseptör fazla. Bu mıknatısın karşılığı onlarda daha fazla. Yani Avrupa'ya fazla yayılmasının sebebi de yaşlı grubu olmuş olması. Dolayısıyla bizi ilgilendiren kısım da şu yüzde beşlik.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Doçent Doktor Nejat Altıntaş'ı konuk ettik.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Biz devam ediyoruz Gece Kuşu'na.